Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muzlu parfe tarifi hazırladım. İçerisinde daha birçok lezzet barındıran, görüntüsü ve lezzetiyle de sizlerden tam not alacağına inandığım parfe tarifimi eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Fırın kullanmadan hazırlanan çok kolay ve pratik bir pasta tarifi. Dilerseniz bu harika görsele ve lezzete sahip olan muzlu parfeye ilk aşamasıyla başlayalım. Öncelikle çırpma kabına 2 paket krem şanti ilave edelim. 1,5 su bardağı soğuk süt ekleyerek mikserle çırpalım. Krem şanti koyu bir kıvam aldıktan sonra üzerine bir paket petibör bisküviyi 4-5 parçaya bölerek ekleyelim. 2 yemek kaşığı damla çikolatayı ve 1 çay bardağı 75 gram iri parçalar halindeki cevizi de karışıma ilave edelim. 2 adet muzu küp küp doğrayalım ve malzemelere ilave edelim. Tüm malzemeleri bir spatula yardımıyla karıştıralım.
Yuvarlak bir kek kalıbına kesip açtığımız buzdolabı poşetini yerleştirelim ve muzlu parfe harcını kek kalıbına boşaltalım. Bastırarak kalıba yayalım, tüm boşlukları dolduralım.
Buzdolabı poşetini üzerine kapatarak bir gece buzdolabında bekletelim. Üzeri için hazır çikolata sos kullanıyoruz. Bir sos tavasına 2,5 su bardağı sütü ve bir paket hazır çikolata sosu karışımını boşaltıyoruz. Çırpma teliyle sürekli karıştırarak kaynama seviyesine gelene kadar çırpıyoruz. Evet, sosumuz da hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin üzerine fırının ızgara telini koyalım. Bir gece buzlukta beklettiğimiz muzlu parfeyi kalıptan çıkartarak üzerine yerleştirelim. Hazırladığımız çikolata sosunu üzerine dökelim ve spatula ile çikolata sosunu yayalım. Parfeyi kaplayalım. Tepsiye akan çikolata sosu için yağlı kağıdı buzluğa atarak dondurup kolaylıkla çıkartıp kullanabilirsiniz. Rendelenmiş çikolatayla süsleyelim.
Ayaklı kek standına alarak dilimliyorum. Şahane bir parfe oldu. Misafirlerinize bu kolay ve pratik çikolata soslu muzlu parfeyi mutlaka tattırın. Lezzeti de şahane olmuş. Muz ve ceviz parçaları gerçekten çok lezzetli. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.